Olmadığı altyapısıyla vesaireyle zaten belli. Şimdi sizi de anlıyorum.
Yok yok, altyapısı bitti oranın.
Ha şöyle, o zaman üst yapısı da yok.
Altyapısını yaptık.
Yani şimdi yağmur yağdığında veyahut da daha büyük bir şey olduğunda nasıl önlemini alacaksınız oradaki?
Şimdi Özgür Bey, şu an Tepeköy pazarının ne kadarı kapalı?
E gene baktığınız zaman
Kaç tane kaç tane esnafımız kapalı alanda?
tek tek saymadık başkanım ama neticede bir kapalı alan var yani.
Saymadık ama bir düşünün ya, Kuyumcular Sokağı'na doğru, İzban yoluna doğru, e, köylü pazarı diyelim, orada hepsi üstü açık yıkıma.
Şimdi başkanım burası Perşembe Pazarı.
O zaman e, bu, bu, bu pazarcı kardeşlerimiz bizim, bunlara haksızlık etmiş oluyoruz.
Şöyle, şöyle yapalım mı? Ben sizi dinleyeyim isterseniz. Kamuoyunu bir aydınlatın diye ben sordum.
Buyurun siz anlatın.
Değilse ben ondan sonra devam edeyim.
Tamam. Tamam siz buyurun.
Ya da sizden önce cevabını hani alayım, ona göre konuşalım.
Tamam siz buyurun. Buyurun.
Şimdi e, sizi de anlıyorum. Neden anlıyorum? Bir stres var, bir sıkıntı var başkanım. Neden? Şimdi gelinen noktada geçtiğimiz meclis aylarında bizim yap, bizim dönemimizde yapılan belediye binasının büyükşehire verilme olayı vardı biliyorsunuz. Biz bunu vermeyin dediğimizde siz buraya pazar yeri yerine kent meydanı yapacağım dediniz. Bunu da Büyükşehir'le görüştüğünüzü söylediniz. Biz size defalarca dedik ki bu protokolde bu Büyükşehir bunu yapmayabilir. Bu protokolde vermeyelim. Neticede bu Torbalı'nın malı. Siz de dediniz ki ben Tunç Soyer'e inanıyorum. Biz dedik ki inanmayın, yapılmayabilir. Bunlar çünkü kurumsal. Yarın başkası gelir yapmam der. Arada kalırsınız. Siz de bu vebali üstlendiniz bu mecliste. Bir doğru mu?
Doğru. Evet.
Şimdi bu tabii seçime altı yedi ay kala bunun baskısı sizde olabilir. Bunu anlayışla karşılıyorum. Çünkü orada bir kent meydanı sözünü verdiniz ve bu yapılmazsa Torbalı'nın malını Büyükşehir'e vermiş bir belediye başkanı olarak kalacaksınız. Ama şimdi gelin bunu yaparken kent meydanı yapılsın dedik. Biz de size destek verdik kent meydanı yapılmasın. Ama gelinen noktada şimdi bugüne kadar arada bir altı yedi ay varken siz bu kent meydanını tamamlamayı mı düşünüyorsunuz? Bir, bu sürede. İki, buradaki tamamlanma süreciyle ilgili Büyükşehir bugüne kadar siz o belediye binasını verdikten sonra size verilen verdiği sözü tuttu mu? Üç, tutmadıysa siz bu kent meydanını Torbalı Belediyesi'nin o belediye binasını vermesine rağmen yine kendi bütçemizden mi karşılamak ve bu süreçte ihaleye çıktınız? Kaç liraya çıktınız? Ve beşincisi de bu ihale sadece kaba ihaleyi mi kapsıyor, ince işçilik ve peyzaj çalışmaları da içinde anahtar teslim bir ihale mi? Bunları soracağım. Bir de bunun dışında Sayın Başkan, biliyorsunuz belediyenin o pazar yerinin orada esnaflar var. Bu esnaflara belli taahhütler verilmiş. Siz burayı yıkar, yıktıktan sonra başka dükkanlara geçeceksiniz diye e, belli taahhütler verilmiş. Benim bana gelen bilgilerde. Hani dükkan, hani dükkan olarak yardımcı olunacak şeklinde bir belediye tarafından söylenmiş.
Ay başka bir dükkana geçeceksiniz derken ya belediyenin mülkü yok ki, nasıl yani yardımcı? Öyle bir şey demedik.
Ama bana gelen bilgilerde öyle.
Ha, öyle demedik yani.
Ha, değilse sorun yok.
Evet.
Şu var.
Belediyeye borcu olan orada esnaflarımız var. Kahvecisi var, manavı var. Şimdi bu insanlar eğer gerçekten bu pazar yeri bu şekilde değişecekse, oradaki dükkanlar da yıkılacaksa belediye olan borçlarının da ivedi şekilde yapılandırılması lazım. Çünkü bu insanlar boş başka bir dükkana geçeceğinde orada da bir para harcayacaklar. Bu insanların da önünü, aşını düşünmek zorundayız. Belediye olan borçlarını bu sürede düşünmemeleri gerekiyor. Ya bunu ertelemek ya da bunu taksitlendirmesi ona, on beşe neyse imkan neyse hukuk komisyonu e, konuşur onu gelir e, müdürlüğüyle. Ona göre de bu insanların önünü açmamız lazım. Bu soruların yanında son olarak da sizi yormayayım. Ee, eğer bu e, pazar yeriyle ilgili olarak sizin kararınız bu noktada katı ise de bu inşaat ne zaman başlayacak ve bu inşaat nereden başlayacak? En azından o inşaat gelinceye kadar bu süreci toplumsal bir barışa, Torbalı'nın bu gergin sürece katkısı olabilecekse bizler de destekleyelim. En azından o inşaat başladıktan sonra o pazar yerine gelinceye kadar bu insanlar dursun burada. Yani burada inatlaşmanın da bir faydası olmadığını düşünüyoruz. Bize de düşen bir şey varsa siyasetten uzak AK Parti meclis üyeleri olarak biz de yardımcı olabiliriz. Siz sözünüzü verdik diye belki biz de onun takipçisiyiz ama esnafın e, durumu şu anda bizim sizin bize verdiğiniz sözden daha önemli. Onun için eğer durabildiği kadar bir ay, iki ay, üç ay elzem olursa gönül isterdi ki buraya pazar yerini vergi dairesine yapın. İki katlı, üç katlı, işte alt katlı sebzeciler üst katlı vesaire. Ondan sonra hep beraber taşınalım ama gördüğüm kadarıyla oradaki bu sürede yetmediği için hani bunu biraz zorlarken de konsensusla, ortak akılla karar vermek, oldu bittiye getirmemek daha faydalı diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Evet. Şimdi en sondan başlayalım. Bir kere inatlaşma diye bir şey yok. Bu, bu kesinlikle yanlış bir konuşma. İnatlaşma olmaz. Biz şimdi buranın ilk ihalesi ne zaman çıktık? Bu Ocak değil, geçtiğimiz Ocak'ta çıktık. Ocak ayında. E tabi Türkiye'nin şartları malum. Yani bugün ihaleyi veremedik. Yaklaşık maliyet yüz altmış milyondu. yüz doksan milyon verdiler, ihale olmadı. Rakamlar yanlış olabilir. İki, ve bu arada ne dedik pazarcı esnafımıza? Arkadaşlar dört beş ay daha buradasınız. Biz sizi çıkarmıyoruz, ihale olmadı. İkinci ihaleye çıktık. Gene olmadı. Tabi bu arada hep pazarı geziyorum. Ben de pazarın içindeyim. Gene pazarcı esnafımıza arkadaşlar ihale gene alan olmadı. Tek kişi girdi. Çok yüksek rakam verdi. Kanunen bu ihaleyi veremiyoruz. Onun için burada o ihalede olmadı. En son geldik bu ihaleye. Tamam, üç tane firma girdi, üç tane teklif verdiler. Evet, ihale sonuçlandı.
Ya şimdi burada bunun inatlaşması nerede? İhaleye çıktık. Pazarcı esnafımızın, ben de bir esnafım, hiçbir sıkıntımız yok. Ben her gün görüşüyorum. Hatta o balıkçı arkadaşlar, esnaflar bile tadilat yapacağız dükkanda, arkadaşlar yapmayın. İhale sonuçlanırsa biz burayı kazmaya vuracağız dedi. Yani onun için bu konuda kesinlikle bütün esnaflar benim abilerim, kardeşlerim, hiç sıkıntımız yok. Çünkü art niyet yok arkadaşlar. Bir belediye başkanı art niyetimiz yok.
Art niyetiniz olmadığını biliyorum.
Ha, biliyorum ha. Yani onun için bu konuda böyle yani. Süreç buraya geldi. Sen yani hangimize hep evet öleceğimizi biliyoruz. Ben mazotun otuz beş lira olacağını ölsem inanmazdım ya. Yani deselerdi ki mazot otuz beş lira çıkacak, inanır mıydınız? Ya oldu tamam. Ya şey şartları, ona bir şey demiyorum. Pardon. Yani tamam, ülkenin Türkiye'de var, dünyada kriz vardı, ona bir şey demiyorum. Bu olay böyle. Kimseyle inatlaşmamız yok. Onlar da bizim pazarcı esnafımız, abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz. Biz de hep beraberiz. İkinci olay, e, e, yarım kalan bina. Daha Çiçek Hanım ne zaman geldiler? yirmi beş tane mühendis geldi. Geçen Tunç Başkan'la görüştük. Şu ana kadar imar değişikliği yaptık. Ruhsat kestik. Onun için o işlemler de devam ediyor. Ee, şu an artık son aşamaya geldik. İhaleyi hazırlıyorlar. Büyükşehir'den üç gün önce ne zaman gelecek?
E, iki gün önce geldiler başkanım. Tamamen e, devralıp e, binanın ne durumda olduğu ile ilgili tespit yapıp e, önümüzdeki süreçte ihaleye çıkacaklarını söylediler. Büyükşehir Belediyesi.
Tamam. Evet, yani orada çalışmalar devam ediyor. Ee, kazım
İki ihale mi var anlamadım ben. İki ihale mi var Çiçek Hanım? Bu kent meydanının ihalesini zaten
yok yok kent değil.
Yarım
Ben bina, yarım kalan bina için diyorum.
Ha, tamam.
Yurda çevrilecek ya, onun ihalesini hazırlıyorlar.
Ha, tamam anladım.
Bizim de ihalemiz sonuçlandı. yüz yetmiş yedi yüz yetmiş sekiz milyona mı ne? Kaba inşaatını aldık. Daha önce veremediğimizden büyük projeydi. Projeyi böldük ikiye. Önce kabasını yapacağız. beş ayda kabasını bitirecekler yüz yetmiş yedi milyon. Çalışmayı da zaten kapatıyoruz. Bu Çetin Kasap'ın orada o yolu da kapatacağız. Harfiyat kamyonları nereden çalışacak? İzban'ın önünden kavşağa çıkacak. İmam Hatip'in önünden kavşağa, oradan sahipler olabilir. Orada bir döküm sahası bulduk. Oraya gidecek. Çarşının içine de girmeyecek. Hiçbir zarar vermeyecek.
Büyükşehir Başkanımızla da görüştük. Ödemesini yapacak. Hak edişlerini tabii biz ödeyip hak edişlerini Büyükşehir Belediye Başkanımız verdiği sözün arkasında geçen gittik görüştük. Olay budur. Tabii seçim geliyor. Ama şimdi seçim geliyor diye burayı kazma vurup da bir şey yapmayacak bize. Torbalı'ya hizmet edeceğiz. Torbalı esnafı tamam. Mağdur olan esnaflar da var. Yani pazara, yani perşembe günleri arabaya giremiyorsun. Eskortlar geliyor, arabalar şeyler, park edecek yer yok.
Yer teslimi ne zaman olur başkanım burada?
Yer teslimini dün, dün evvelsi gün yaptık, imzaladık, yer teslimi yaptık.
Aşağı yukarı.
Büyük bir ihtimal birkaç gün içinde kazmayı vuracaklar. Şantiye gelip vuracak.
Ne kadar zamanda, ne kadar zamanda bitirmeyi düşünüyorlar?
otuz bir on ikide bitecek. Bu arada tabii ince ihalesini de vereceğiz. Bu kazmayı vurduk mu? Bizim en büyük derdimiz kazmayı vurup şimdi orası kazılacak. yedi buçuk metre kazılacak. E iki üç ay sonra yağmurlar başlayacak. Yani yağmurlar başlamadan biz kabasını çıkıp göl olmasın diye hedefimiz bu.
Ya da
İnşallah başaracağız bunu da. Evet.
Başkanım otuz bir on iki hangi? iki bin yirmi üç mü? iki bin yirmi dört mü? yirmi beş mi?
iki bin otuz.
Hayır, şey, söylemedim.
<laughs> beş ay dedim. Nurettin Bey beş ay dedim.
Zor iş.
Sözleşmemiz öyle. Sözleşmeyi size atabiliriz, gösterelim. Evet.
Başkanım, biz bu kaba inşaat ihalesini ve daha sonra yapacağınız ince ihale de yapacaksınız. Bunların parası anladığım kadarıyla önce Torbalı Belediyesi'nden çıkacak. Doğru mu anladım ben?
Evet.
Ondan sonra
Çıkacak derken hak edişi biz de öderiz, Büyükşehir'e ödetiriz yani.
ha, yani ödeyeceksiniz.
Ha.
Ondan sonra biz Büyükşehir'den buraya bu parayı bekleyeceğiz yani, öyle mi?
Beklemeyeceğiz, alacağız, ödeyeceğiz.
Alacağız. Tamam.
Tamam.
Vebal sizde. Tamam, peki.
Ya o vebalı aldık ya. Tunç Başkanımız söz verdi bize. Yani. <laughs> Evet.
Başkanım iki dakika söz verebilir.